Selamünaleyküm hocalarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ben kendimi kısaca tanıtayım. sekiz aydır video atmıyorum. Tanıyanlar da büyük ihtimal unutma aşamasına gelmiştir. Ee, farklı sebeplerden dolayı video atamadım. Bunların ayrıntısına gireceğim. Ee, kendimi tanıtayım öncelikle. Ee, ben Bünyamin. Ee, kendim memleketim Hatay. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Özel Eğitim Bölümünden e, iki bin on altı yılında mezun başladım. iki bin yirmi yılında mezun oldum. Mezun olur olmaz e, K P S S sınavına girdim. K P S S sınavı pandemiden dolayı bir sene e, beklettiler. O ara ben özelde bir sene çalıştım. Daha sonra iki bin yirmi bir Eylül ayında da Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak çalışmaya başladım. Yine e, şu an görev yaptığım şehir Hatay. Yine kendi, kendi memleketimde. E, kısaca bunlar. Yine ayrıntılı merak ettikleriniz varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Şimdi gelelim asıl meseleye. Ben bundan önce özel eğitimle ilgili, mesleklerle ilgili, ne bileyim motivasyon çok farklı. E, K P S S, A L E S sınavlar, işte farklı farklı videolar çekiyordum. Gayet her şey çok güzel gidiyordu. İzlenmelerim artmıştı, abonelerim bin sayı, bin sayı, yani binin üstüne çıkmıştı vesaire. Ondan sonra işte e, atanma sürecine girdim ben, atandım. Ondan sonra işte okula alışma süreci derken bir ara verdim. Daha sonra çok ciddi çeşitli hastalıklar bana şey oldu, hani hasta oldum diyeyim ya kısacası. Farklı farklı sebeplerden dolayı ayrıntısına girmeyeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi mesela dişleri takıldı. Ee, onunla çok uzun zamandır uğraşıyorum. Yani on beş yaşından beri düşünün sıraya girmişim. Ee, yeni yeni takmaya başladım. O, o da ayrı bir sıkıntı, sıkıntıydı zaten. Bunun yanında çeşitli cenazeler oldu, ne bileyim tartışmalar oldu, mahkeme vesaire. Derken e, uzun lafın kısası video atamadım. Kısmet olmadı diyelim. Şu an K P S S sınavına yaklaşık bir buçuk iki ay var. Tekrardan çok ciddi bir şekilde videolar çekmeyi düşünüyorum. Bu, ve bu videolar e, atanmış öğretmenlerimle, atanacak öğretmenlerimle, sınava çalışacak öğretmenlerimle birlikte olacak. Bunun yanında uzman hocalarımla birlikte olacak yine aynı şekilde. Sadece K P S S değil, A L E S, Y K S, e, L Y S çeşitli videolar gelmeye devam edecek. Bakın ben Y K S ile ilgili benim de bir çalışma sürecim vardı. Ben meslek lisesi mezunuyum. Meslek lisesinden Eskişehir yani dört yüz puan üzerine e, çıkma aşamalarım var. Derece yapmış arkadaşlarım var. E, tıp okuyan, kazanan, görev başlayan arkadaşlarım var. Hani dediğim gibi sadece kendiniz hani bu e, hocamız sadece K P S S videoları mı çekecek? Sadece öğretmenlik videoları mı? Hayır.
Dediğim gibi diğer meslekler, diğer alanlar, hani ulaşabildiğim kadar uzmana, bakın altını çiziyorum. Mesela ben tıpla ilgili size videolar çekemem. Neden? Benim alanım özel eğitim, öğretmenlik. Kendim bununla ilgili uzmanlık alanım bu olduğu için size bu, bu şekilde videolar çekmem mantıklı. Ama tıpla ilgili dediğim gibi videolar çekemem. Neden? Uzmanlık alanımın dışında. Ama kendi akrabalarım olsun, arkadaşlarım, üniversiteden olsun, hani arkadaşlarım var mesela. Yani tıp alanında ben ricada bulunurum, gelirler kanalıma e, davet ederim kendilerine. Onlarla ilgili videolar çekeriz. Bu sadece tıp değil. Tüm meslekler, imamlık olabilir, farklı farklı meslekler olabilir, üniversite olabilir. E, dediğim gibi çok çeşitli. Yani farklı farklı video fikirlerim var. Bilmiyorum hani ne kadar size hitap eder. Gelirsiniz, bakarsınız videolara. Dediğim gibi e, bu saatten sonra videolar çekmeyi düşünüyorum. Bunlar Ö S Y M dedik, evet, özel eğitim dedik, e, meslekler dedik. Bunun yanında eğer okulumu merak ediyorsanız, okulumun ortamını, ben kendim özel eğitim öğretmeniyim. E, Defne, Def, Hatay'ın Defne ilçesine bağlı bir köy okulunda şu an e, ilkokulda öğretmen olarak çalışıyorum. Bununla ilgili sorularınız olabilir, öğretmenlikle ilgili, aile, şu, hani hiç fark etmez. Benden çekmemi istiyor. Bak spor olur, yüzme olur, fitness, farklı farklı meseleler. Siz bana çekmemi istediğiniz videoları sadece yorum kısmına bırakın. Ben de o uzmanlara ulaşayım. Psikoloji, fizyoterapi, yani ne olursa olsun ya, aklınıza gelebilecek tüm videoları. Ben size şunu söylemiyorum. Ben çektiğiniz videolara ve istediğiniz videolara hakimim. Ben kamera karşısına gelip video çekeceğim demiyorum size. Yapacağım şey şu. Benden bir istekte bulunacaksınız siz. Ee, hocam şu videoyu istiyoruz, şuna ulaşmaya çalışıyoruz ama YouTube'da, işte literatürde, şurada burada bu eksiklik var. Veya şu konuda video çekilmiş ama şu eksiklik var. Ben bunu çok merak ediyorum. Bir de bu arada e, diş tellerim var, çok rahat konuşamıyorum, kusura bakmayın. E, böyle bir eksiklik var. Eğer e, bununla ilgili video çekerseniz çok mutlu oluruz tarzında bir e, yorum kısmına video, video önerileri bırakın. Ben de o e, işin ehline, yani Peygamber Efendimiz de diyor ki hani işi ehline verin. Onun gibi düşünün. İş ehline gideceğim. Böyle böyle e, takipçilerimiz, değerli takipçilerim bu şekilde video istiyorlar benden. Çeker misiniz? Ona ulaşamazsam ona ona. Ben elimden geleni yaparım. Baktım en son olmuyor. E, gelirim. Ben kimseyi bulamadım. Çekemeyeceğiz. Daha farklı konulara geçeceğiz. Ama yani çevrem geniş. Eskişehir'de olsun, Adana'da olsun. Adana'da çalıştım. Bu arada özellikle ben Adana'nın Ceyhan ilçesinde çalıştım. Adana olsun, burada olsun, farklı meslek grupları, farklı iş adamları. Hani etrafında insanlar var. Öğretmenler var vesaire vesaire. Dediğim gibi ben ulaşabildiğim kadar insana ulaşmaya çalışıp sizlere videolar çekmeyi düşünüyorum. Planım var. Nasıl sekiz aydır video çekemiyorsam, o zaman da niyetim vardı, kısmet olmadı. Dediğim gibi ben plan yapacağım. Program, şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorum ama kısmet olur veya olmaz. Ben niyet ettim. Bakalım olursa güzel olur. Çünkü istiyorum. Çünkü çok güzel gidiyorduk. İzlenmelerim artmıştı. Geri dönüşte bazı videolarım var. yirmi bin izlendi. Yüzlerce yorum yapıldı. Hepsine teker teker döndüm. Sabahın beşinde uyandım.
Saatlerce yorum yazdım. Instagram'da saatlerce konuştuk. Instagram adresimi de aşağı bırakırım. İstediğiniz soruları oradan sorabilirsiniz. Veya bir tane hikaye soru kısmı açarım veya bir post. E, oraya da paylaşabilir, e, mesaj atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz ne istiyorsanız vesaire. Her şey çok güzel gidiyordu ama hiçbir şey der, hiçbir şey. Ne YouTube, ne meslek, ne para, ne pul, ne benim sağlığımdan, ne psikolojimden, ailemden önemli değil. Farklı meselelerden dolayı dediğim gibi bir sekiz ay, e, belki daha fazla ara vermek zorunda kaldım. Pişman mıyım? Yani değilim. Dediğim gibi her şey önce sağlık, sıhhat, huzur. Gerisi çok önemli değil. Dediğim gibi şu an kendimi iyi hissediyorum. Videolar çekmeyi planlıyorum, düşünüyorum. Kısmet olur veya olmaz bakalım. Dediğim gibi bir yani özellikle beni bilen Instagram'da olsun, YouTube'da olsun, özellikle onlardan ricam e, videolarla ilgili olabilir veya istekleriyle, kendi fikirleriyle ilgili olabilir. sekiz aydır ne yaptılar, ne ettiler. Çoğu takipçim zaten atandı gitti. Geçen sene ben iki bin yirmi bir K P S S için videolar çekmiştim. Ve iki bin yirmi birin diğer sınavları için birkaç videolarım vardı vesaire. Özel eğitimle ilgili videolar vardı. Onlardan da insanlar Y K S sınavına girecekler. Yani üniversite sınavında hocam ben özel eğitim bölümünü düşünüyorum, lütfen bana yardımcı olun diyen hocaların şeyler vardı. Hocalarım, öğrenciler vardı. Onlara yardımcı olmuştum. Kim ne yapıyor? Bir yazın bakalım. Kim atandı mı, atanamadı mı, çalışıyor mu? Fark etmez arkadaşlar. Bir yazın. Merak ediyorum. Şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Dediğim gibi farklı planlarım, farklı düşüncelerim var. Çok farklı böyle. Hani yani şunu diyebilirsiniz. Ya sen öğretmensin, bununla ilgili videolar mı çekeceksin? Evet. Bu kanal benim kanalım. Uzmanlık alanımda veya kendi bilgi, bilgi birikim ve görüşlerimi buraya yansıtacağım. Ha, şunu diyebilirsiniz. Hani hocam bu videoda şunu yapmışsınız ama ben bunu yanlış görüyorum. Tamam, otururuz düşünürüz ben birlikte. Ama tatlı bir dille, insan gibi. Söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yani bir <laughs> abone, abone olun veya yorum yapın, beğenin demeyeceğim size. Çünkü abone olacak şu an video yok adam akıllı. Önceden çektiğim videolar çok güzel, onlara bir şey demiyorum ama sekiz aydır video yok. Bilmiyorum videolarım ne kadar size hitap ediyor veya söylediklerim. Söylediklerim veya videolarım size hitap ediyorsa bir abone olun, bir beğenin, bir yorum atın. Bakarsınız ileride hoşunuza gitmez, çıkarsınız yani. Tek bir tık zaten bu. Basit. Kendinize iyi bakın hocalarım. Hoşça kalın.